Burası yükseldi, bu düştü. Bunu sattım, kar ettim. Sonra bu düştü, bu yükseldi atıyorum. Buradan da kar ettim. Ekonomik bir özgürlük yaşayabileceğini düşünüyorum.
Çok mu kolay, sana mı artık kolay geliyor? Orası da başka bir soru işareti yani. Bir bant da söyleyebilirsin yani.
Şöyle söyleyeyim. 10 lira. Bak az önce söyledik ya, 10 lirayla bile bir bitcoin alabiliyorsun.
Hı. Okey.
Üstüne hiç paran yok diye düşünelim ya. 10 liran bile yok. %40 düşmek yerine şu anda senin zararın %10, %15 belki.
Evet, CoinKolik'te 5N1D'de yeni bir bölümle daha karşınızdayız. Doğukan hoş geldin tekrardan.
Selamlar, hoş bulduk.
Nasılsın hocam geçen zamandan?
Vallahi süper. Hala çok keyifliyim. Sizde ne var ne yok?
Süper.
Nasıl gidiyor?
Valla yoğun, biz de koşturuyoruz. İçerikler seninle birlikte daha da böyle renkleniyor.
Süper. Aşırı sevindim.
Evet, inşallah daha da güzel işler yapacağız. İlk bölümde çok böyle temel konuları konuşmuştuk aslında. Kripto bazında blockchain nedir vesaire gibi. Biraz burada böyle parantezi açmak istiyorum. Kripto nedir diye çok böyle en simple, basit bir soruyla başlamak istiyorum aslında.
Valla simple ama aslında en önemli sorulardan bir tanesi. Yani insanlar buraya yatırım yapıyor ama neye yatırım yaptıklarını bilmiyorlar. Ya kripto nedirden önce burada aslında blockchain nedir? Bunu düşünmemiz lazım.
Hı hı.
Çünkü kripto bunun ufak bir parçası.
Hı hı.
Blockchain derya deniz, çok büyük bir yer. Bunun en basit tanımı şöyle söyleyeyim. Burada hepimizin arasında bir işlem yaptığımızı düşünelim. Birbirimize para veriyoruz. Ben geldim sana 10 lira para verdim, tamam mı?
Okey.
Bunu herkesin önünde bir defter, hemen şöyle.
Alayım hocam hemen.
<laughs> Bunu herkes gidiyor bir deftere kaydediyor önce. Diyor ki evet Doğukan 10 lira verdi.
Evet. Hesap defterine kaydediyorum.
Verdi, verdi, verdi. Herkes de kayıtlı.
Okey.
Ardından ben bunu yalanlayamam.
Herkes kaydediyor bunu, değil mi?
Herkes, istisnasız herkes bunu bir yere kaydediyor.
Aynen. Doğukan Canku'ya 10 lira verdi.
Aynen öyle, bu şekilde işleniyor.
Okey. Süper.
Ardından bu ve öyle bir defter düşün ki bunu hiçbir sayfası yırtılamaz, silinemez, değiştirilemez.
Hı?
O yüzden her şey güvenlikli. Aradan sen birine dedin, ben birine dedim ki ya bak vermedim de ya veya 20 yaz oraya falan. Böyle bir sistem de yok.
Hı.
Eğer bir işlemde bir hata, bir değiştirilme görürse blockchain bunu direkt aradan çıkartıyor. Diyor ki tamam seni ağdan çıkartıyorum, geri kalan 5 kişi bu ağa devam edebilir. Aradan yanlış yapanı siliyor, atıyor.
Ha, ben 2 gün sonra Doğukan bana 10 değil de 20 lira diye düzeltmeye çalıştım orayı. Banlanıyor muyum hemen?
Aynen öyle. Bu sistem değiştirilen, banlanma değil tabii ki bu sistem ama bu sistem yok ortalıkta.
Hmm. Anladım, anladım. Hmm.
Değiştirilemez bir şey, silinemez bir şey.
Hmm. Hı hı.
O yüzden de ekstra güvenlikli bir ortam.
Peki bu güvenlik demişken bazen duyuyorum işte bir coin'e insanlar yatırım yapıyorlar. Neydi? Squid Game'le ilgili bir coin'cim, hatırlıyor musun?
<laughs> Evet. Evet, dolandırıcı çıkmışlardı.
Evet, dolandırıcı çıkmışlardı. Yani burada insanların ilk neye dikkat etmesi lazım?
Analizde iki farklı yer vardır. Bunların bir tanesi teknik analiz diye geçer. Bu grafiklere baktığımız yer.
Hı hı.
Bir tanesi temel analiz diye geçer.
Hı hı.
Temel analiz her zaman teknik analizin 10 adım önünde bir şeydir.
Hı hı.
Çünkü aslında yatırım yaptığın şeyin işleyiş mantığını anlamaya çalışırsın burada. Ve yeni çıkan bir coin'de de açıkçası teknik analiz yapmak hiç tutarlı değil. Çünkü teknik analiz verilere göre çalışan bir şeydir.
Hı hı.
Sen o yüzden aldın Squid Game token. Ondan örnek verdim. Niye çıktı? İşte o zamanlar Squid Game çok popüler oldu.
Hype olduğu için aynen.
Büyük bir hype vardı. O yüzden Squid dediğin her şey tutuyordu zaten bu piyasada.
Evet.
O yüzden dediler ki token'ını çıkartalım, ayarlayalım. İki kontratını değiştirdiler. Çünkü insanlar bilmiyor. Blockchain sistemindeki güvenlik sistemlerini de bilmiyor. Kriptoyu parayı veriyorum, 5 lira veriyorum, 10 alıyor. Para basma makinesi olarak düşünüyorlar burayı.
Hı hı.
Öyle bir yer kesinlikle değil. Bu token ne işe yarıyor? İnsanlığa nasıl bir katkıda bulunuyor? Topluluğunu nasıl destekliyor? Ne işe yarayacak abi bu?
Evet.
Niye ben bunu alıyorum? Bunun cevabını bulmaları gerekiyor. White paper dediğimiz bir kağıt var. Şirketin bütün bilgileri, bütün sistemleri orada yazar. Bunları açacaksın tek tek nokta nokta okuyacaksın. Yoksa bu şekilde Squid Game diye bir şey çıkar. Sen oraya 5 verirsin. 0,0005 bile alamazsın ondan sonra.
Senin Satoshi Nakamoto kimdir konusunda bir teorin var mı?
Benim Satoshi Nakamoto benim. <laughs> Ya bu konuda hani öldü diyen var, yaşıyor diyenler var, yaşıyor ama şu adam diyenler var. Çok önemli bir şey değil. Hani benim için değil açısından.
Hı hı.
O yüzden çok da araştırmadım kimdir diye.
Hı hı. Hı hı.
Bu adam güzel bir teknoloji sunmuş. Gerçekten insanlara katkı sağlayacak, hayatlarını kolaylaştıracak yeni bir yenilik kurmuş. Bu enflasyondan korunmamız için tüm ülkelerin kafasına estiği gibi sürekli işte dolar basması, euro basması, Türkiye'de TL basması bunun önüne geçmiş.
Hı hı.
Benim için gayet keyifli o yüzden yeterli.
Yani şunu da çok duyuyorum işte. Bu işin arkasında kim var? Bu işin arkasında Amerika var. İşte 5 tane büyük aile var.
<laughs>
Rothschild'lar, Rockefeller'lar, bilmem neler falan filan.
Aynen tabii.
İnsanların biraz aslında merak ettikleri şey de bu. Yani o merkeziyetsiz terimini çok algılayamıyorlar yani. Ne alakası var kardeşim? Mutlaka arkasında biri vardır. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ha, şu anda arkasında duran en büyük kişi Elon Musk. <laughs> Ne olursa olsun gerçekten her yerde.
Birisi varsa o Elon Musk'tır diyorsun.
Hayır, kesin odur yani <laughs> birisi varsa. En büyük, dünyadaki en büyük güce sahip kişi şu anda takır takır bir tane tweetleriyle bile piyasayı yönetebiliyor. Ya bunun arkasında ben varım, sen varsın, hepimiz varız. Bu merkeziyetsiz tanımı buradan geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Herkes yönetebilir bunu. Alım satım piyasası. Tabii ki yüksek para piyasayı değiştirir. Bu çok normal.
Hı hı.
Bu balina diye tabir ettiğimiz kişiler.
Evet.
Bu ama tüm para piyasalarında olan bir şey. Regülasyon olmadığı için bir alt limit veya bir üst limit yok. Nasıl BIST'te %10 işte tavan oluyor, %10 taban oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Burada öyle bir sistem yok. Bir günde %99 düşebilir, %9999 yükselebilir her şey. Onların işine gelmiyordur. Bunu bir de şöyle bir güzellik de var. Mesela blockchain, kripto her şeyi açıklıyoruz ya. Sen şu anda açıp kimin elinde kaç tane bitcoin var görebiliyorsun. Bu çok basit bir sistem. O yüzden gerçekten kimler yönetiyor bunları? Bu çok basit. Bir tane web sitesine girip bunu görebiliyorsun.
İsim isim görebiliyor musun? Göremiyorsun. Cüzdan olarak görüyorsun.
Cüzdan adresi görüyorsun. Aynen.
Cüzdan adresi görüyorsun.
Bir cüzdan 0x bilmem ne bilmem ne diye bir şeyler yazıyor.
Aynen.
Orada istediğin her şeyi görebiliyorsun. Bu evet büyük ailelerin, devletlerin belki işine yaramayan bir şey şu anda. Ama şöyle de düşünmek lazım. Ne olursa olsun bu arzı sınırlı bir şey.
Hı
Bir dolar gibi, euro gibi veya işte Japon yeni gibi insanlar kafasına bastığı gibi bunu üretebilmiyor. Bu ilerlediğinde toplam 21 milyon tane Bitcoin olacak.
Evet.
Hepsi çıktığında.
Hı hı.
Ve işin güzel yanı dünyada sadece tüm dünya nüfusunu düşün, milyarlarca insan. Sadece 21 milyon kişi bir Bitcoin'e sahip olabilecek.
Hı hı.
Bu çok düşük bir şey. Çok düşük bir şey. Bu da ne demek? Talep yükselecek. Çünkü artık piyasada bu değer katmaya başlayacak. Niye dedik? İnsanların hayatlarını kolaylaştırıyor. Ve sen bir Bitcoin'e sahip olamayacaksın.
Hı hı.
Veya çok yüksek fiyatlar ödemek zorunda kalacaksın. Ve bunu istediğin gibi bölebiliyorsun. Altında işte grama kadar bölebildiler bunu.
Hı hı.
Oradan devam. Şu an gram altın satışları yapılıyor.
Gittim sordum abi, çeyrek altının altı ne oluyor dedim. Gram altın dediler. Gram altının altı ne oluyor dedim. Yarım gram dediler. Yarım gramın altı da toz altınmış.
Toz mu atacaksın kızın suratına?
Ama Bitcoin'de ha evet onlar falan.
Altın tozu var en son. <laughs>
Bunu bir işte dijital ortamda sınırsız bölebiliyorsun.
Hı hı.
0,00500 tane 0 bir tane Bitcoin bile alabilirsin.
Evet.
Bu çok güzel bir sistem.
Evet.
İstediğin kadar parçalayıp bölebileceksin.
Bir de bu yarılanma denilen bir şey var.
Evet, halving dönemi 2024 yılının işte tam bir sene, hatta bir seneden az kaldı şu andaki tarihle.
Hı hı.
Bu kazançların yarılanması. Bu Bitcoin işte dedik ya, hepimiz burada onaylıyoruz dedik.
Hı hı.
Bu onayladığımız için biz buradan ödül kazanıyoruz. Bitcoin kazma dediğimiz şeyler buradan geliyor.
Hı. Bu şey gibi değil yani, hani yarılanma diyor ya, bazen insanların kafasında şöyle bir şey var. Benim iki Bitcoin'im var. Bitcoin yarılandığında bir tanesi gidecek mi diye.
<laughs> Kazançlar, bu kazıcıların, bu sisteme, ekosisteme destek veren kişilerin, madencilerin şeyleri azalacak, ödülleri azalacak, yarıya düşecek.
Madencilerin. Aha.
Bitcoin çıkartmak zorlaşacak. Artık yeni Bitcoin üretiyor çünkü o insanlar.
Hmm.
Bu zorlaşacak. Bu yüzden bir şeye de ulaşmak ne kadar zorsa değeri de o kadar yükselir. Dünya ekonomisi böyle işleyen bir yer.
Evet. Blockchain sisteminde madencilik yapan bir mesela o bilgisayarı görebiliyor musun? Hangi bilgisayar ya da ne bileyim onun bir cüzdanı varsa
Cüzdanı var. Kodlarını görebiliyorsun yine sadece.
ha, ne kadar madenci olduğunu bilebiliyor musun dünyada?
Burada evet, kazım oranı sürekli değişir. İşte atıyorum şu kadar Bitcoin kazıldı günde, şu kadar bilgisayar işte anlık olarak Bitcoin'e hizmet veriyor, bir Bitcoin kazıyor diye datalar, her şey var.
Hı hı.
Ben sana cüzdan adresimi söylemediğim sürece benim cüzdanımı bilemezsin.
Evet. Evet.
Yani şansın çok iyidir. Sen dersin ki ben kahinim, bilebilirim. Ona karışamam. Ama diğer türlü böyle bir şey yok.
Bir arkadaş diğerine bir NFT alıyor ve bu çok böyle şey popüler bir NFT değil yani.
Hı.
Çok simple bir NFT.
Hı.
Diyor ki ben şunu aldım deyince o da o NFT'yi araştırıp oradan adresini bulmuştu. Ha senin adresin buymuş bak ben yakaladım seni diye.
Evet, bulabilir.
Bütün cüzdanındaki evet evet aynen.
Aynen öyle. Bir detay bulması lazım. Bir taktik, bir şey ayarlaması lazım. O şekilde bulabilirsin.
Biraz böyle dedektiflik işi var yani.
En eğlenceli kısımlar da orası, biliyor musun?
Aynen.
Ben arada canım sıkılınca mesela yapıyorum. Biri bir şey paylaşıyor.
falan. Aa diyorum dur bakayım bunun cüzdanında ne varmış. Yani ufak bir bilgiyi alıyorum.
Blockchain'de stalklamak diyebilir miyiz buna?
Onu araştırıyorum. Evet tabii ki.
Değil mi?
Çok keyifli bir şey ya. O tarafın teknolojisi alışkın olmadığımız bir şey.
Hı hı.
Ama içine girince hiç böyle öğrenmeyi seven biriysen çok eğlenirsin.
Hı hı.
Ben böyle arada mesela cüzdan takibi yapıyordum bir yerlerde. Bir yerden bir yere gidiyorsun. Sonra o seni başka bir cüzdana atıyor. O oraya atıyor falan. En son neyi aradığımı unuttuğum zamanlar oldu. Yani dedim ben neye bakıyordum ya?
YouTube'da vardı ya Rüştü'nün rövaşatasını arada bambaşka <laughs> bambaşka.
<laughs> Nerelere geldik yine?
Aynen. Onun gibi olmuş. Sepet diye bir şey var mesela. O normalde her şeyden biraz şey little little into the middle mı?
Aynen öyle. Karışık çerez alıyorsun gidip şeye gidip, kuru yemişçiye gidip.
<laughs> Aynen. Aynen.
Sen dünyanın en mantıklı şeyi benim gözümde.
Hı hı.
Çünkü dünya piyasaları yani sadece kripto için değil bu. Kriptoda sepet okey ama kripto haricinde de sepet yapmak önemli. Atıyorum dünyada mesela bir anda bir resesyon dönemi oluyor ve düşüşler genelde tüm finans piyasalarında aynı anda olmaz.
Hı hı.
Biri yükselir, biri düşer, biri düşer, biri yükselir. Böyle devam eder. Bu yüzden bazı dönemlerde altın yükseliyor, işte atıyorum borsalar düşmeye başlıyor. Senin hem altının hem şeyin olursa, borsada hissen olursa bu sefer buradan kazanıp buradan kaybediyorsun. Birbirlerini nötrlemeye başlıyor. Kriptoda için de aynısı geçerli. Amerikan borsası yükseldi, kripto düştü. Bende ikisi de var. Tamam, zarar etmedim yine, bunu da sağladım.
Hı.
Riski bölmek her zaman önemli.
İkisinin de artma durumu var mı?
Tabii ki var. Zaten burada o kafa çok rahat.
O zaman kazanıyorsun.
O zaman yükseldiği anda atıyorum hep birbirine dengeliyor diye bir şey yok ki.
Hı.
Burası yükseldi, bu düştü. Bunu sattım, kar ettim. Sonra bu düştü, bu yükseldi atıyorum. Buradan da kar ettim.
Doğru hamleyi yapmak önemli o zaman yani. Vakti geldi.
Kesinlikle doğru yerde, doğru zamanda, birazcık da doğru şans ve bilgiyle bu işi yaparsan aslında finans piyasalarının her yerinde para kazanmak çok kolay. Sadece birazcık bilgi ve araştırma gerekiyor. Bunu yapan herkesin ben en azından uzun vadede kendine katkı sağlayabilecek ekonomik bir özgürlük yaşayabileceğini düşünüyorum.
Çok mu kolay sana mı artık kolay geliyor? Orası da başka bir soru işareti yani.
Yani benim için, yani benim birazcık bakış açım bu. Benim için zor bir şey yok. Öğrenilmeyen, emek verilmeyen şey var.
Evet.
Ardından ne?
Var mı bir fiyat hocam? Bir iş için bir fiyat var mı yani?
<laughs> Şöyle söyleyeyim.
Bir bant da söyleyebilirsin yani.
10 lira. Bak az önce söyledik ya, 10 lirayla bile bir bitcoin alabiliyorsun.
Hı. Okey.
Üstüne hiç paran yok diye düşünelim ya. 10 liran bile yok. 10 liran olmadan bile buradan para kazanabilirsin. Bak bu çok büyük bir şeydir aslında.
Sıfırı bir yapmaktan bahsediyoruz şu an.
Ne? Evet. 0'ı 1 yapmak aslında dünyanın en zor şeyi.
En zor şey aynen.
Ama burada kolay. Çünkü atıyorum borsaların bazen etkinlikleri oluyor. Bir kayıt oluyorsun. Sana işte atıyorum 10 lira bonus veriyor bunlar.
Hı hı.
Veya testnetler dediğimiz şeyler var. Bunu nasıl basite indirgeyebilirim? Bir proje çıkıyor yeni olarak. Diyor ki benim tanınmaya ihtiyacım var. Normalde reklam için para ödemesi gerekir ya bir şirket çıkar.
Evet, evet.
Diyor ki ben bu reklamı işte atıyorum Google'a, YouTube'a veya şirketlere, influencer'lara ödemeyeyim. Ben bir tane pay ayırayım benim projemin coinlerinden.
Okey.
Bunu reklam olarak insanlara dağıtayım.
Hmm.
Bedava vereyim.
Airdrop denilen şey mi bu?
Aynen öyle. Airdrop dediğimiz şey bu. Bu parayı insanlara dağıtarak sıfırdan sen bu parayı kazanmış oluyorsun. Düşünsene.
Bir web sitesini deniyorsun sen sadece, kullanıyorsun. Her tuşuna basıyorsun.
Sadece mail adresi ve bir kripto cüzdanın olması yeterli anladığım kadarıyla.
Yeterli. Bazılarında mail adresine bile ihtiyacın yok.
Sadece cüzdan adresinin olması yeterli.
Bir cüzdan adresi, sistemi birazcık bilip doğru yerde, doğru şeyde web sitesine gideceksin. Diyeceksin ki atıyorum işte aa evet bu her tuşuna basacaksın. Çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Mesela bu hata arama yerleri var. Atıyorum yeni bir site açılıyor. Sen onlara bakın sitenizin burası çalışmıyor deyip geri bildirim yaptığında sen bundan ödül bile alabiliyorsun.
Hmm.
O yüzden ne paraya ihtiyacın var, ne başka bir şeye ihtiyacın var. Hatta benim en sevdiğim yerlerden biri mesela oyunlar var, kripto oyunları. Nasıl biz eskiden Knight Online Metin 2 oynardık ya, aynısının kripto oyunları var.
Evet.
Sen oyunda eşyalarını o zamanlar işte gold bar'la, işte M'lerle falan filan ürünlerimizi satardık.
Bu şey play to earn dedikleri galiba.
Aynen. Play to earn buna dönüşmeye başladı. Ya aslında oyuncu insanların buna çok alıştığı bir şey. Biz zaten ben ilkokul zamanındayken bile gidiyordum Knight'ta işte itemler satıyordum, karakterimi satıyordum falan filan. Bunları gerçek hayata çevirdiler.
Böyle hikayeler var. Metin 2'de Bitcoin'le şey satın alıyorduk vesaire hikayeler var.
Evet.
Gerçek mi bunlar?
Gerçek tabii o zamanlar internet ödemeleri normalde legal olmadığı için ödemelerin hepsi Bitcoin'le yapılırdı. Eğer eski böyle oyuncular varsa piyasada çok büyük paralar kazandı. Hani kenarda bırakan.
Senin oynadığın dönem var mıydı Bitcoin?
Vardı ama ben o tarafta hiç kullanmamıştım şansıma. Hiç dikkatimi çekmedi. Hani o zamanlar o tarafla ilgilenmiyordum.
Ha. Ha.
Ama bunu yapan çok büyük bir kitle vardı. Hatta ben çoğu kişiyle tanışıyorum bunları yapan. İşte ah diyorlar hani o zaman da atıyorum 500 Bitcoin vardı kenarda. İşte 100 liraya sattım 500 Bitcoin'i.
Evet. Peki o zaman bu dijital cüzdan var mıydı? Metin.
Var işte o zamanların cüzdanları vardı aslında. Daha şu zamanki kadar gelişmiş değil.
İlkel mi? Ha.
Çok ilkel sistemlerdi. Ama buralarla insanlar çok büyük paralar kazandı.
Ekonomideki yaşanan sıkıntıdan dolayı insanların böyle bir çabuk para bulma ihtiyacı doğdu ya.
Evet.
Şimdi bu iş ne oldu? İşte hani taksici abiye kadar hani işte biniyorsun abi Bitcoin oynuyor musun diyor mesela. Hani coin oynuyor musun abi?
<laughs> O oynama lafına gerçekten çok sinir oluyorum ben de, evet.
Evet yani öyle bir algı var, onun için ne diyeceksin?
Ya bu bir oyun değil bir kere. Oynamak hani borsa oynamak. Herhalde borsadan gelen bir laf bu.
Evet.
Oynama şeyi.
Evet.
Burası bir oyun platformu değil. Burası bir eğlence platformu değil. Burası bir iş, bir mesai. Emek gerektiren, zaman gerektiren bir yer. Ve gerçekten herkesin diline düştüğünde benim en sevdiğim şeydir. Bir şey buldun, işte yükseleceğini düşünüyorsun. Bir tane proje, bir tane coin.
Hı hı.
Bunun hakkında eğer sen Ahmet abiden bunu duyuyorsan, Ahmet abi bu piyasadan en uzak kişi.
Hı hı.
Gerçekten o coin'in adını sana söyleyebiliyorsa o coin ulaşabileceği yere ulaşmıştır zaten.
Evet, evet katılıyorum.
Artık yükselmesi zor. Yeni insan yok çünkü onu öğrenecek. O yüzden benim için Ahmet abiden duyduğum şey alım değil, satım yerim mesela benim. Dedim ki tamam hani o da duyduysa artık ben bundan yavaş yavaş kurtulabilirim. Çünkü daha fazla bir yere gidemez.
Doğukan sona doğru geliyoruz. 5N1D kısmında evet, aynen bizi hangi konuda aydınlatmak istersin, sendeyiz abi.
Evet, en sevdiğim kısım. <laughs> Şöyle bugün aslında böyle portföy yönetimi falan, insanlar paralarını nasıl yatırmalı bunları birazcık konuştuk. Bunun için şu anda benim hala herhangi bir zarar göstermemiş en başarılı gördüğüm stratejiden bahsedeceğim. Bunu aslında yatırımcı olanlar, finans piyasasıyla ilgilenenler az çok bilecektir. Dolar maliyet ortalaması dediğimiz bir şey var. Eskiden işte bu annelerimiz, belki dedelerimiz böyle yapardı. İşte atıyorum bir yerden bir para aldığında fiyatına bakmaksızın fazlalık parayı gider altına çevirirdi. Bu şekilde elindeki altınları arttırırdı. İşte atıyorum ayda bir çeyrek alırdı. Atıyorum bir tam alırdı. Tabii ki o zamanın alım koşulları çok farklıydı.
Gün yaparlar.
Gün yaparlardı. Bu şekilde uzun vadede fiyatına bakmaksızın ortalamalarını yükselse de düşse de. Mesela altının fiyatı düştü, oradan da aldı.
Hı hı. Hı hı.
Biraz daha düştü, oradan da aldı. Yükseldi, yine aldı. Elindeki altın sürekli arttı. Ve bu sayede uzun vadede güzel bir ortalamaya sahip oldukları için kazançlarını arttırdılar her zaman.
Hı hı.
Kripto için de bu geçerli. Bunun çok basit siteleri var. İşte gidiyorsun, işte 2018'de her hafta 10 dolarlık Bitcoin alsam ne kadar olurdu diye düşünüyorsun.
Hı.
Bunu sana tık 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 hesaplıyor. Aynı zamanda hem dolardan kazanıyorsun Türkiye'deysen zaten.
Bu hep artı veren bir sistem mi? Her zaman.
Şimdiye kadar 2 yıl ve üstünde her zaman artı gösteren bir sistemdi. Uzun vadede.
2 yıl derken hangi yıl olduğu önemli değil ama, değil mi?
Değil. Şu ana kadar
Yani ben 88-90 arası da 2 yıl boyunca altın almış olsaydım 90'da artıya geçmiş oluyordum yani.
evet. Aynen öyle. 2 yıl olmasın, 3 yıl olsun hadi.
Hı hı.
Uzun vadede bunlar her zaman kâra getiren stratejiler. Çünkü neden? Altının fiyatı yükseliyor mu? Evet yükseliyor. Bitcoin'in şu anda fiyatı 0, bilmem kaç dolarlardan çıkıp 30 bin dolara, hatta 70 bin dolara geldi mi?
Hı hı.
Geldi. Bu sayede zararını da çok küçültüyorsun. Mesela düşün ki 70 bin dolara çıktı bak Bitcoin şimdiye kadar maksimum.
Hı hı.
Sen ilk o zaman başladın. Tamam, bunu yapmaya haftada bir Bitcoin alıyorsun.
Hı hı. Hı hı.
70'ten aldın, 69'dan aldın, 68'den aldın, işte 67 diye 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 diye. Sen ama 15 binden de aldın düştüğünde, şimdi 30 bin.
Hı hı.
Hepsini eğer 70 binde alsaydın senin ne olacaktı? Param belki şu anda yüzde kaç oluyor tam şu anda bilmiyorum. Yüzde hadi 70 olsun, 40 olsun düşecekti.
Hı hı.
Yüzde 40 düşmek yerine şu anda senin zararın %10, %15 belki. Riskini azalttın.
Riskini azaltıyorsun. Anladım.
Karını da azaltıyorsun. Atıyorum yukarı çıktı. Sen 15 binden almaya başladın. Sürekli yükseldi. O anda alsan belki daha fazla kazanabilirdin. Burada önemli nokta riski her zaman minimumda tutacaksın. Kazancın az olsun ama kaybın da az olsun. Bugünün D'si olarak da bunu yapalım buraya.
Evet, süper bir püf noktası verdin hakikaten.
<laughs>
Ağzına sağlık Doğukan.
Çok teşekkür ederim.
Çok keyifliydi. Kapatmadan önce izleyenlerimize bir abone ol çağrısı yaparsan sevinirim.
Ne? Evet. Bir sonraki bölümde öncelikle bunu söyleyeyim. Bu şekilde sizin aklınızda merak ettiğiniz sorular. Bunları da cevaplayın. Biz bu soruları çok merak ediyoruz dediğiniz sorular varsa onları yorumda bekliyoruz ki hepsini daha net, daha güzel şekilde sizlere açıklayalım. Bu tarz videoların devamı için de kanala abone olmayı unutmuyoruz. Bay bay.
Görüşürüz.